Ne su içtim ne çay içtim. Hiçbir şey içmedim yemin ederim. Ben tek bir damla su içmedim. Yemin ederim çok susadım ama içmedim abla. Yemin ederim içmedim.
Aklını peynir ekmekle yiyememiş olan hangi adam altına işeyen bir kadını eş olarak ister acaba?
Esat ben.
Sen o aşk romanlarına fazla kaptırma istersen kendini.
Kafayı temizleyeceğim.
Çünkü ikimiz birlikte yaşlanacağız bu evde. Hadi git pis.
Sen yoksun. Annemin hepsi. Ölmüş bir kadının kıyafetlerini giyiyorsun.
Senin bunlar kafanı kirletiyor.
Gülben ne olursun annemin onlar Gülben. Yalvarırım sana. Püh, rezil seni. Bu yaşta neyin acelesi kız bu? Uğursuz uğursuz konuşma, nasıl konuşma? Aa! Git ne olur bak kötü bir şey olacak. Naci Hocam merhaba.
Göğe bakalım. İkimiz birden sevinebiliriz. Göğe bakalım. Bir ellerin, bir ellerim yeter. Belleyelim yetsin. Seni aldım, bana ayırdım. Durma, kendini hatırlat. Durma, kendini hatırlat. Durma, göğe bakalım.
Ay bunların çocukları olmuş ya. 1, 2, 3, 4.
Neden anlamak istemiyorsun? Ben seni sevmiyorum.
Kocaman kırmızı kalp attın bana.
Yanlışlıkla oldu.
Çünkü biz Hasibe'nin çocuklarıyız. Başkalarınınki hayat, bizimkisi hüsran.
Bunu niye yapıyorum ha?
Abla sence ben temizlenebilir miyim? Ha? Umut var mı? Belki bir gün. Mümkün mü abla?
Bu kollar, bu eller tertemiz. Sen tertemizsin.
Ben temizim.
Çirkin ördek yavrusu diye bir şey yoktur. O yavruları sevmeyenlerin çirkinliğidir. Bunu sakın unutmayın. Bu masalı da böyle anlat torunuma. Olur mu Gülben?
Unutur muyuz hiç?
Unutamayız. Ama artık utanamayız da. O zaman öyleydik. Ama şimdi böyleyiz. Çok yol aldık abla.
Peki sizce kendinizi de birbirinizi de yeterince kutluyor musunuz?
Hayır.
Safiye, geçmişine dönüp baktığında kazandığın onca zaferden sonra hala buna zor diyebiliyor musun? Onlara annelik değil de ablalık yapmak senin için gerçekten yapamayacağın büyüklükte bir şey mi?
Değil.
Yaparsın. Ama önce kendine sonra da onlara güvenmen lazım. Onlara değil kendine annelik et.
Naci orman evine taşınmamızı istiyor. Tamamen yani.
Sen istiyor musun?
Yok daha değil. Yani ben böyle mutluyum.
Safiye, senden bunu duyduğuma o kadar sevindim ki.
Peki ama biz yine de o apartmandan taşınıp, yani yapmaktan en çok korktuğumuz şeyi yapıp yeni bir hayata başlamalı mıyız sizce?
Sen taşınmak istiyor musun Gülben?
Hayır, istemiyorum. Ama acaba orada kalarak yanlış mı yapıyoruz?
Hayır, siz oradan taşınmadan da birçok şeyi geride bırakabildiniz. Siz değişirseniz orası da değişecek. Yeter ki siz buna hazır olun.
Bence hazırız. Sence Gülben?
Hazırız abla.
Tamam.
Ama önce yapmamız gereken önemli şeyi yapmadık.
Neymiş o?
Araba kullanmak.
Bu sizce zor mu?
Zor, çok zor.
Çok zor.
Kızlar.
Şaka yaptık doktor hanım.
Abla nasıl korkuttuk? Ay renginiz attı.